Günaydın arkadaşlar. Kimin freni ötüyor lan? Dayı frenin tıslıyor dayı. Camı açmış adam. <laughs> Ne oldu lan? Yine bir iş sabahı, yine standart günler, birbirinin arkasını kovalayan değişik ama aynı günler. Evet, değişik ama aynı günler. Tüm videoları peşin sıra atsam dersiniz ki bu videonun hepsi aynı gün. Niye başa dönüp dönüp aynı yoldan geçiyorsun dersiniz. Ya dayı. Buradan niye trafik başlıyor ya? Neden neden isyan neden? Yalnız motosiklet cillop gibi şu anda tertemiz oldu. Perşembe cuma yağmur gösteriyor. Beni ne kadar üzdüğünün farkında mısın hava durumu? Yani beni ne kadar üzdün ki o kadar arabanın içerisinde gözüme hep doblolara takılıyor. Pozitif ayrımcılık. Yemin ediyorum pozitif ayrımcılık. Sevdiğimden, evet. Sevmediğimden olsa negatif ayrımcılık olur. Seviyorum ya. Hem seviyorum hem seviyorum. Vay dayıma bak be. Maskeyi var ya aynaya asmış. Güzel süs olmuş ama. Ih dayı dur Allah'ını seviyorsan. Ah. Bizim otoparkta da var öyle. Tam yanımdaki çimleri kesiyorlar. Ulan bir gün bir gittim tertemiz motosiklet. Bak yemin ediyorum. Motosiklet var ya bal dök yala böyle ya. Gitmişim abi. Dayı sağ olsun. Bütün şeylere o kenardaki çalı çırpıyı, çimeni şey yapmış, kesmiş, biçmiş. Motosikletin bloğu yemyeşil. Yemin ediyorum yemyeşil. Bak 3 gün sonra çiçek açmazsa şerefsizim. Öyle yani. Baktım hala oraları yapıyor ilerisini falan.
Ya dayı dedim gözünü seveyim bu motorun dedim haline ya. Bir de şey yapmışlar, dalı falan kesmişler, ağaçtan budamışlar. Dalın şeyleri üstünde, motosikletin üstünde böyle yani kamufle ya. Yani kilit takma, motosiklete kilit takma o haliyle 6 ay boyunca çalınmaz. Gözükmüyor çünkü. Neyse dayı dedim ya dayı dedim bu motorun haline gözünü seveyim dedim. Bir şey yok ya, üfleyince de geçiyordu. Geldi üflüyor motorun üstünü. Ya bir şey de diyemiyorsun hani adam yaşlı adam yani. Dedim gözünü seveyim bak dedim hani kapının önüne çekmişim dedim motoru. Dükkanın önündeyim hani bir daha dedim böyle bir şey yapacağın zaman kapıyı çal, söyle motoru çekeyim orada. Yazık günah dedim hani motor çiziliyor burada dedim, toz toprak oluyor. Motorlar dedim tertemizdi bir de yani. Aklıma geldi, sinirlendim yine ya. Bu arada eski vloglara nazaran seste bir farklılık var mı? Yani çünkü yani Belgrad vlogu ile birlikte GoPro'nun mikrofon adaptörüne geçtim. Ses kalite farkı bile olabilir bilmiyorum ama eskiden çünkü 4'ten kayıt alıyordum falan. Birleştiriyordum. Tam oturmamış da olabilir. Onu da bilmiyorum. Şu an hala deneme aşamasındayım yani. Öyle çekiyorum ama. Bir de daha önce vukuatım var benim. Bunu iki kere bozdum. İki kere bozdum. Üçüncüsü garantiden geldiğinde direkt bozuk geldi hani. Öyle söyleyeyim. Ben de ondan sonra GoPro 5'imi satıp GoPro 4 almıştım. Mikrofonu da satmıştım. Çünkü o zamanın şartları onu gerektiriyordu. Tabii ben o zaman sattığımda mikrofon adaptörü 230 liraydı. Ben nereden bileyim altından güzel değerlenecek. Bilseydik kenara poşet poşet adaptör koyar satardık. 800 liraya aldım, o da acele ettim 800 liraya aldım yani. Şey yoktu. Daha ucuzu yoktu dedim bitmesin bari. 900-950 liradan başlıyordu. Ya işte kapitalist sistem, ne yapacaksın? Adamlar sana güzel kaliteli görüntü çıkartıyor ama ses almak için diyor bir de üstüne bunu vermen lazım diyor. Onu veriyorsun, diyor ki ya diyor sen bunu yaptın, ben kaliteli görüntü çıkartıyorum ama şimdi sana yetmez diyor, 50 dakika 1 saat video çekiyorum. Sen bir de diyor yedek pil al. Yedek pil de alıyorsun. Ondan sonra GoPro'yu şarj ediyorsun falan. GoPro ile birlikte şarj ediyorsun kabloyla. Ondan sonra açılmalarda kapanmalarda bir donma yapıyor. Böyle yani şarjdayken donma yapıyor. Açılmıyor. Pil çıkartıp tekrar takman gerekiyor. Bu sefer diyor ki sen diyor ya tamam aldım falan beni şarj ediyorsun da diyor bu sıcak havalarda diyor ben diyor ısınıyorum diyor. O yüzden diyor kendimi diyor kapatıyorum. Doğal olarak sen bir de diyor bana diyor bunların diyor ikili diyor şarj takma adaptörü oluyor. Onları diyor al diyor bir de diyor. Ondan sonra bir de gidiyorsun onu alıyorsun. Çünkü mantıklı bir şeyler söylüyor yani. Adam seni doğruya itiyor ama cebinden de itiyor. Hani onu da alıyorsun tabii. Sonra atıyorum kampa gidiyorsun, vlog çekeceksin. Akşam oluyor. Çekiyorsun kayıt, simsiyah ekran. Diyorsun ki kameram bozuldu. Oradan GoPro sesleniyor. Yok diyor, ben de buradan çekiyorum. Karanlık evet diyor. Ama diyor ışık yetmiyor diyor. Sen diyor bir de bunu da flash al diyor. Flash al ki diyor böyle diyor. LED diyor oradan diyor vursun diyor ışık diyor. Sen diyor sağlam güzel görüntüler çek diyor. Ben de kalite diyor bende. Sen diyor rahat ol, kalite bende diyor. O da 450 lira falan LED'i. Tabi onu almadım ben. Eşek miyiz yani?
Tamam enayiyiz ama o kadar da salak değiliz yani. Gittim AliExpress'ten 100 liraya led aldım. Sanki oraya giremedin diye sağdan bir hamle yapabilirdi mesela. Yani diyeceğim bu ki onları bunları aldık ya. Ha, hafıza kartı tabii alman gerekiyor. Yani öyle saçma sapan şeyler oluyor işte. Sonra bir bakıyorsun almadan önce 3000 liralık GoPro sana gelmiş 4.500 liraya falan. Ulan yine hüzünlendim be. Buraya arkaya duygusal fon müziği koyasım geldi. Azıcık da ağır çek. Evet arkadaşlar, bu sabah da GoPro'nun Efkar Dağıtan Satış politikasını ele aldık. <laughs> Almayacağım. Bugün de kahvaltı almayacağım. Sormayın. İsyanım var kapitalist sisteme.
You and me repeat.
<laughs> Şimdi diyeceksin abi adamın suçu ne? Bir tane poğaça alacaksın. Adamın suçu yok. İştahım kaçtı.
Kryptonite desires set my heart
Öyle işte ya. Neyse geldim ben. Kendinize iyi bakın. Bir başka sabahta görüşmek üzere.
set my heart afire.